Bazen memleketimize cenaze münasebetiyle 2-3 günlüğüne gidiyoruz. Bu durumda namazlarımızı nasıl kılmalıyız?
Yine seferle alakalı bir konu.
Hı hı.
Şimdi <clears throat> vatanlar diye tabir ettiğimiz kişinin bulunmuş olduğu vatanına verilecek olan isim. Ki bunlardan birincisi vatanı aslidir.
Evet.
Kişinin doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı, hayatını geçirmeyi kastettiği vatandır. Ve bir vatanı asli ancak vatanı asli ile bozulabilir. Ama birden fazla kişinin vatanı da olabilir. Yine kitaplarımızda diyor, bir kimsenin bir yerde ailesi olsa, hanımı olsa, çoluk çocuğu olsa, başka bir memlekette de yine aile ittihaz etse, aile edinse, yani ikinci bir eş edinse, her iki yerde bu kişinin vatanı aslisidir, her iki yerde de mukim olacaktır.
Kim olur?
Aradaki mesafe belki seferi mesafe olsa da arada seferidir ama o yere, şehre girdiği zaman mukim olacaktır.
Evet.
Velev ki 15 günden az kalsa bile. Peki böyle bir kimsenin hanımı vefat etse veya evini oradan taşısa ama mülkiyeti orada devam etse, kalsa, oranın vatanı asli devam eder mi etmez mi? Bu konuda Hanefi fıkhında iki görüş vardır. Bir görüşe göre mala itibar edilmez, asıl olan ailedir.
Hı hı.
Ailesi orada olmadığından dolayı oranın vatanı asli kalmaz görüşüdür.
Evet.
Diğer bir görüşe göre ise oranın vatanı asli olmasındaki etken aile ve mülktür. Dolayısıyla ailesini taşımış olsa da orada hala da bir mülkünün variyeti, orada bir irtibatının devamı demektir. Oranın vatanı asli devam eder. Ki zahir rivayet kitaplarından Kitab-ül Asıl'da İmam Muhammed kişi ailesi ve malıyla bir yere intikal ederse tabirini kullanıyor. Buradan anlaşılan deniyor. Zahir rivaye bu ikinci görüşe meyletmiştir.
Hı hı.
Yani malının da orada kalmaması gerekir. Ancak bu söylediğimiz kişinin ana yurdu diye tabir ettiğimiz memleketiyle alakalı olmasa gerek. Çünkü memleket kişinin doğduğu, büyüdüğü bir yer ve oradan başka bir yere intikal ediyor.
Hı hı. Evet.
Bunun o eski yerinin vatan olma niteliğini kaybetmesi tamamıyla kişinin kendi kastıyla, niyetiyledir.
Evet.
Eğer bu kimse ben artık bir daha buraya asla dönmeyeceğim şeklinde bir niyet sergiliyor ise, yani ben buraya yerleştim ve benim orayla hiçbir bağlantım, hiçbir irtibatım kalmadı, bir daha da oraya gitmeyeceğim şeklinde bir ifadede, bir niyette bulunuyorsa, ki buraya bir parantez açmak istiyorum. Bazı kardeşlerimiz bize bunu sorduğu zaman biz işte aynı ifadedeki aynı suali soruyoruz. Sizin niyetiniz ne?
Hı hı.
Diyorlar ki Allah bilir, yani gelecekten nasıl haber vereyim, gidebiliriz de gitmeyebiliriz de. Oysa bizim buradaki sualimiz vakanın suali değildir. Tabii ki gelecekte ne olacağını Allah bilir ama kasıt, <clears throat> niyet farklı bir şeydir.
Hı.
Yani sizin oraya dönme niyetinizin olup olmaması nefsül emirde oraya dönmüş olmanız veya dönmüş olmamanız manasında değildir.
Burada sorgulayacağımız kişinin kastıdır, niyetidir.
Evet.
Gün gelir ben oraya yine dönerim, orası benim vatanımdır, memleketimdir şeklinde kişide böyle bir niyet varsa o memleket diye tabir ettiğimiz yer yine vatanı aslidir. İki günlüğüne dahi gitse oraya, bir günlüğüne dahi gitse yine orada mukim olacaktır.
Evet.
Yoksa başka hani biraz önce bahsettiğimiz bir yerden bir mülk edinme mutlak manada orada kişinin vatan olmasını gerektirmez.
Hı hı.
Hakeza vatan aslisi doğduğu büyüdüğü yerde mülkü var ama orayı terk etmiş, başka bir memlekete geçmiş ve bir daha oraya dönme niyeti yok. Ama malları mülkleri var, orada bakılır. Onun dönmeye niyetinin olmama, yani aslında malların olması onun orayla irtibatının devam etmesinin göstergesi olarak kabul ediliyordu.
Gösteriyor. Evet.
Ama şöyle olma ihtimali de vardır. Ben oraya dönme niyetim yok. Malım var ama orası çok değerlenecek bir yerdir. Yatırım mahiyetinde malımı tutuyorum.
Hı.
Değerlendiği zaman satacağım. İşte şu proje var, bu proje var şeklinde bazı niyetinden kaynaklanan tutma da olabilir.
Evet.
Böyleyse dediğimiz gibi bu adamın niyeti kesin oradan terk olduğu için orası vatanı asli olmaktan çıkmıştır.
Hı hı.
Ama yok, orada benim memleketimdir, baba ocağımdır, yazları gideceğim, orada kalacağım, emekli olduğum zaman oraya gideceğim niyetindeyse kişi, o zaman orası vatanı aslidir.
Hı.
Biraz önce ifade ettiğimiz gibi bir günlüğüne dahi oraya gitse yine o kişi orada mukim olacaktır.
Evet hocam. Yani yine bu kardeşlerimiz memleketlerine gittiği zaman vatanım diye tabir ediyor mu etmiyor mu onları düşünmeleri lazım. Niyetlerini bilmek lazım.